Bu videoda bu alev ikizi, ruh ikizi gerçekten var mı? Varsa nasıl bulunur? Bunların cevabını vereceğim. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Biz her şeyin bir olduğu bir evrende yaşıyoruz. Bu aynı zamanda aynı bilincin aynı enerjiye sahip olduğu anlamına geliyor. Sürekli o bizi kendimizi ileriye yansıtıyor. Kendimizi yansıtıyor. Ayrıca kendimizi erkek arkadaşımız, kız arkadaşımız olarak öne çıkarıyor. Yani tüm olan olaylar, önünüze çıkan insanlar, her şey sana kendini yansıtıyor. Bu geldiğin evrende tek bir şey tüm her şeyden daha önemli. O da ne biliyor musun? Yanlış anlaşılmalar. Yanlış anlamalar. Bu her şeyin bir olduğu bu düzlemde, bu evrende her şey sensin. Yani asıl yüksek boyutta, o yüksek düzlemde senin ruh eşin, ruh ikizindir. Yani kendinsindir. Bu deneyimlediğin bireysellik algısı, evrenin genişlemesi üzerine yaratılan bir illüzyondan başka bir şey değildir. Biz bu ruh ikizleri, alev ikizlerinden bahsederken bu evrenin nihai hedefleri hakkında farklı bir perspektiften, bakış açısından bakarak konuşmamız gerekir. Yani bu asıl hakikatin e, konuşabilmemiz için bu fiziksel gerçekliğin dışından bak, bakıp konuşmamız gerekir. Onun ötesinden başka bir farkındalıkla ileriye dönük perspektifle konuşmamız gerekir. Özellikle çoğumuz bu ruh ikizimiz, alev ikizimiz hakkında konuşurken yani şeyden bahsederiz, sanki bir ruh ikiye bölmüş, o bir yanın ayrı kalmış, o yanın tamamlanıyor. O bağlantının tamamlanması gibi görüyoruz. Sürekli bir bütün olma arayışıyla arıyoruz. Sanki bir eksik parçam varmış, o eksik parçanı bulup, bulup tüm olma arayışı. Yani ruhun ikiye ayrılmış, iki farklı bedene girmiş hali gibi. Ama gerçekte ruh dediğimiz şey bir bilinç akışıdır. Bu bölünemez. Gelin bu teklik bilincin evreni tekliği bir okyanus gibi düşünün. Ve o okyanustan birçok nehirler, ırmaklar böyle küçük küçük ayrılıyor. Bir sinir gibi. Aslında ne kadar nehirler, dereler okyanus olmasa da okyanusun bir yansıması. Yani okyanusun nehir olarak ifade bulmuş hali. Yani o okyanustan ayrılan nehirler, ırmaklar da aslında bir okyanus. Bunu birlik bilinci olarak düşünüp oradan dallara ayrılan biz insanları, hayvanları, birçok varlıkları, canlı canlısı her şeyi bu gibi varsayabiliriz. Yani o bilinç her bir bireyde bölünüyor. Yani biz de sanki okyanustan çıkan nehirler gibiyiz. Yani ne kadar o insanlar birçok insanlar olsa da, o her bir insan farklı bir uzantıyı yansıtsa da, temsil etse de günün sonunda olan nedir? Her bir ırmak birbirine kendisini yansıtır. Biz sürekli hala bu bireysellik algısında kaldığımız için kendi perspektifimizi yansıtırız. Ondan dolayı şu hala bu üçüncü boyut algısında, bireysellik algısında kalan insanlar bazen kendi yönlerini göremezler. Karşıda gördüğümüz ama kendimizde olan yönler. Ama eğer siz şükran, müteşekkirlik aşamasındaysanız, kendinize karşı direnişi bıraktıysanız, siz başka yönünüzde de randevulaştıysanız, zaten sen kendini bir bütün olarak görmeye başlarsın, hissedersin. Sanki eve dönüyormuş gibi. Hani nasıl o nehir sonra gelir okyanusla buluşur, sen kendini eve dönmüş gibi hisseder ya, o sizi daha yakın hissettirir. Bazen O sen deresindir. Bazen başka bir dereyle birleşirsin. Büyük bir dere olarak yol almaya başlarsın. Yani aslında sen bir şey yapmazsın. O yol vardır. O yol zaten bu gö- götürmesi gereken yere götürecektir. Sen bir şey yapmazsın. Sen sadece teslim edersin kendini. Akışta kalırsın. Zaten akışta kalırsan o nehir başka bir nehirle birleşecektir. Hatta manyet gibi çekecektir. Birbirinizden doyumsuz bir şekilde etkileneceksiniz. Ruh ikizinizden, alev ikizinizden. Hatta olma daha önce olmadığından daha yakın hissedeceksin. Kendini bir bütün olmuş gibi. Yani sen aslında karşıda gördüğünde kendini tanıyorsun. Bilmediğin kendi tarafını. İşte biz bu üç boyutlu aleme sürekli kendimizi yansıtmaya, kendimizi görmeye, tanımaya geldik. Buna niyetlendik. Ama sen ne yaparsan yap, çoğu insan üçüncü boyutta bu polarite zıtlıklar aleminin içine dalıyor ve onun için dışına çıkamıyor. Sürekli bir taraf seçiyor ya da seçtiğini zannediyor. Ama bu hayat sana her zaman sana kendini, ruh ikizini yansıtıyor. Aynı senin ruh ikizinden beklediğin o yansımayı alabilmen gibi aslında hayat, evren her gün her an sana kendini aynı senin ruh ikizini nasıl yansıtacaksa aynı şekilde yansıtıyor. Bu dünyada aslında dişil, eril, erkek, kadın fark etmez olan olaylar, bu gördüğünüz zıtlıkların hepsi yansımalar aslında bu ayrılık ikileminin farkına varıp birliğe dönmek içindir. Eve dönmek, o bilinci kazanmak, yani o arzuya sahip olup tatmin olmak. İnsanlar sürekli kendi olmadığı bir yönünü bulmaya çalışır. Genişleme devam eder çünkü evrende genişler sürekli, dinamiktir, statik değildir. Bu sana hizmet eder. Genellikle bir de şey, bu ruh ikizliği genellikle genellikle kadın erkek arasında olduğu zannedilir ama öyle bir şey yoktur. Aynı cinsiyette de olabilirsin. Unutma, sen ne kadar erkek ya da kadın bu fiziksel bedenin sana bir cinsiyet verse de her bir bireyin içerisinde eril ve dişil enerji vardır. Erkeksi ve kadınsı enerji. Yani bu vücut sadece bir sıfattır, o kadar. Önemli olan burada senin hangi yönünün daha baskın olduğudur. Ama şunu da demek istiyorum. Eğer şu anki bulunduğunuz titreşimler, frekanslar direnç titreşimindeyse, direniyorsan, yani kendine uyumlu değilsen, dengede değilsen ruh eşini bulamayacaksın. Çünkü sen onu direnerek zaten kendi ruhunla, üst benliğinle mesafeyi uzatıyorsun. Yani bazen o randevu ayarlansa bile ruh ikizinle direndiğin için o büyük olasılıkla önüne gelecek ama sen onu görmeyeceksin. Ha, hepinizin hayatında belki bu ruh ikizinizle, alev ikizinizle tanışmak için büyük bir arzu var. Ama sana bir şey diyeyim, o karşına geldiğinde o önceden aradığındaki gibi o arzu tatminkarlık kalmayacaktır. Onu görür görmez bitecektir. Çünkü o arzuyu elde etmişsindir. Hatta onu bulduktan sonra gene negatif bir akış içine girebilirsin, kavga edebilirsin. Sürtüşmeler başlayabilir. Yani kendinizi manyet gibi çekersiniz ama birbirinizi itebilirsiniz. Yani aslında direnişe direnmeye çalışmak. Peki şimdi bunları dedik. Peki ruh ikizinle tanıştığını nasıl anlayacaksın? Gelin size bazı özellikler vereyim. Onunla tanışmadan önce bazen vizyonlar, bazen rüyalar görebilirsiniz. Onunla tanışmak sanki eve dönmek gibidir. Güvenli hissedersin. Sanki uzun zamandır kayıp olan bir enerjiyi almak ya da ona geri dönmek. Hatta zihninde sana ait olmayan başkalarına ait akışlar gelebilir. Bunlar senin değil, senin diğer parçanın akışlarıdır. Partneriniz sizin endişelerinizi, kendi sorunlarınızı, sizin dengesizliklerinizi kendinize size yansıtır. Ama aynı zamanda kendi kapasiteni, yeteneğini onunla birlikte tamamlarsın. Yani nihai düzlemde yin yang gibisiniz yani. Belki aynı cinsiyette olursun, belki farklı cinsiyette, belki geçmişiniz, kültürünüz, her şeyiniz, dininiz, her şey farklı olabilir. Ama onunla birlikteyken kendini bir hissedersin. Farklılıklar kalkar. Hatta siz birbiriniz yakınınızda olmasanız bile, iletişimde olmasanız bile herhangi bir, bir şey onunla ilgili bir şey içinde hissedersin. Hasta olduğunda bile içinde hissedersin ne oluyor diye. Hatta bazen partnerinle ayrı olduğunda o acı seni daha da güçlü yapar. Daha yetenekli hale getirir. Ama çünkü ne kadar ayrı olursan ol, senin koşulsuz sevgin vardır. İçindeki o bencil nefsinizin istekleri yerine, yani o hissi hissetmeye çalışmak yerine kendini daha büyük bir şeye hizmet ediyormuş gibi hissedersin. Yani bu ilişki içerisinde ruh ikizinizde ben kavramı yoktur. Zaten partner aramanın da sebebi odur. Koşulsuz sevgi. Başkalarında olmayan o sen, senin asıl öten, otantik özünün kendinin yansımasını görmen. Onu o, o, sen aslında kendini ortaya çıkartıyorsun onda. Bazen alev ikizi zannettiğin karşıdaki kişilerde sendeki aynı davranışlar, aynı özellikleri görebilirsin. Ama burada önemli olan onlar değil. Onlara bakmazsın. Onun üstesinden gelirsin. Karşı tarafın sizde uyandırdığı o negatif hislere bakmazsın. Partnerini olduğun gibi kabul edersin. Yani partnerinde gördüğün aslında kendinde sevmediğin özellikleri, reddettiğin parçanı kabullenmeye başlarsın. Yani o partnerinin cinsel uyumun ötesinde bir arkadaşlık derin bağ vardır. Sürekli birbirlerinizin düğmelerine basarsınız ve birbirinizi test edersiniz. Ama aslında ki buradaki amaç birbirinizin daha yüksek versiyonunu ortaya çıkarmaktır. Limitleri kaldırmak, konfor alanından çıkmaktır. Hatta bu ilişkinizden tüm aileniz, etrafınızdaki arkadaşlarınız etkilenir. Yani güzel bir örnek olarak. O öğrendiğiniz tecrübe, büyüme çok büyük bir derstir. Hayatınızda öğrendiğiniz tüm derslerin, her şeyin aksine önceki ilişkilerinde bak baktığında aslında senin tüm önceki, senden önceki ilişkilerin aslında seni bu ana hazırladığının farkına varırsın. Bunu idrak edersin. Hatta o alev ikizinde daha önceki ilişkilerindeki kişilerin aynı özelliklerini görebilirsin. Hiç fark yoktur. İşte o ruh ikizinde ne kadar çok vakit geçirirsen o kadar yüksek bilince uyanmaya başlayacaksın. O partnerinizin sizin ruh ikizi olduğunuzun emin olacaksın. Emin olacaksın. Burada olduğunu göreceksin. Birçoğunuz aslında o alev ikiziyle, ruh ikiziyle tanışmak istiyorum derken dediği aslında doğru bir ilişkiye sahip olmak istiyordur. O isteği vardır. Sanki kendimizi bir ay bir yere aitmiş gibi hissetmek istiyoruz. İyi hissetmek istiyoruz. O birlik duygusunu hissetmek istiyoruz. Ama işte o ruh ikiz, ikizin seni başka bedende ifade ediyorsa ilk başta o pozitif deneyimi yaşayabilmek için o deneyimi aslında ilk başta kendi içinde deneyimlemen lazım. Çünkü onu bilmezsen karşıdaki onu sana gösterse bile anlamayacaksın ki. Çünkü aynı frekansa değilsindir. Onun için başladım. Titreşim frekanslar çok önemli. Çünkü o frekansa değilsen o önüne çıktığında bile göremeyeceksin. Yani şöyle diyeyim.
Sana gaz tüpü diyorum, hiç ne olduğunu bilmiyorsun. Gaz tüpünün ne olduğuna dair o şeyin yok, farkındalığın yok. Karşına gaz tüpü çıktığında onun gaz tüpü olduğunu farkına varmayacaksın. Onu demek istiyorum. Ruh ikizi nedir biliyor musun? Sanki bir aynaya bakıyorsun, aynaya baktığında kendini görüyorsun. Aynen ruh ikizine baktığında sen kendini görürsün bir ayna gibi. Çoğu kişi diyor ya hani yakışıklı olsun bilmem ne. Burada biraz metafor yapacağım. İşte, işte birini istiyorum, yakışıklı olsun, parası olsun, bilmem ne olsun. Evreni yolluyor. O isteğine bakıyor. Sana bakıyor. İkizlik yok. Eşleşme yok. Anlatabiliyor muyum? Yani evren o ikizliği görmüyor. Daha titreşimine hazır değil. Sen sende olmayan bir şeyi kendinde istiyorsun. Bundan dolayı bulamıyorsun. Peki bu alev ikizini, ruh ikizini nasıl bulabilirim? Nasıl tanışabilirim? Kendinle olan ilişkini dramatik olarak iyileştirerek, davranışlarını dramatik olarak değiştirerek, kendinle olan öz farkındalığını geliştirerek, öz değerin, de, öz değerinin farkına vararak, içindeki umutsuzluklarla bağını kopararak. Aslında o ruh ikizi nedir biliyor musun? Senin aslında içinde görmediğin o pozitif niyettir. İşte o içinde eğer o negatife odaklanıyorsan o pozitifi göremeyeceksin. O negatifi görmezsen o zaman mükemmelliği görmeye başlarsın. İşte onun için ilk başta onu kendinde ilk başta görmen lazım ki onu kendinde görensen o ruh ikizinde geldiğinde göreceksin. Yani bir ruh ikizi istiyorsan aslında onu ilk başta kendine dönüp bakmaya başlaman lazım. Ve kendinize ne olursa olsun her şeyi radikal bir şekilde kabullenmeye başlamanız lazım. Kabul etme çağrısında bulunmanız lazım. Özellikle spiritüel insanların özellikle bu ruh ikizini, alev ikizini bulmasını biraz ironi olarak görüyorum. İronik görüyorum. Çünkü spiritüel insanların o ruh ikizini bulma ihtimali en düşüktür. Çünkü spiritüel insanlara baktığımızda genellikle kendilerine, kendi kişisel gelişimlerine çok takılı, e, takıntılı insanlardır. Bir dakikalığına kişisel gelişim düşünmenizi istiyorum. Yani, yani sürekli sen kendinde bir eksiklik varmış gibi kendini sürekli bir iyileştirme çabası. Sen kendi yanlış bir ya da bir sorun varmış gibi. Yani halihazırda kendini olumsuza odaklıyorsun. Bilinçsiz de olsa ne kadar kendini spiritüel uyanmış da zannetsen. Unutma, ego sürekli burada. Ama sen o ruhu ikiziyle tanışmak istiyorsan pozitife odaklanmalısın. O zaman eşleşme olur. İşte ruh ikizimizle ancak bunları değiştirerek tanışabiliriz. Kendimize değiştirmek istediğimiz şeyleri değiştirerek başlarız. Ama bu değişimi de kendimizi sevdiğimiz için yapmalıyız. O değişimin bize mutluluk katacağını düşünerek yapmalıyız. O niyetle. Yoksa bu değişimler kendini onaylamamak halinden geliyorsa, o ruh eşiyle tanışmak bizi daha şanslı kılacağını düşündürüyorsa bu olmayacaktır. Kendinizi değiştirmeye hatta çalışmaya ilk başta ne yapın biliyor musunuz? Kendinizi sevmeye çalışın, kendinizi görmeye çalışın. Kim olduğunuzu inkar etmek yerine, yani demek istediğim şu, o hiçbir şey hiçbir zaman hiçbir şey değişmeyecek gibi o gördüğün kusurlar var ya, onlar kötü değil. Onlar senin güzelliğin, onları gör, kabullen. Sadece ona o kadar obsesif bir şekilde bakmaya alışmışsın ki. Unutma, her bir gülün dikeni var. Sen sadece dikene odaklanıyorsun. Dikene odaklanmaya alışmışsın. O bağışıklığı kazanmışsın. Bağımlılığı. Ama çok dediklerim belki çok radikal gözüküyor ama ruh eşinizle tanışmanız için gerekenler bunlar. Onu ne zaman bulacaksınız biliyor musunuz? Kendinizin kim olduğuna dair tüm yönlerini kabullenmeye başladıktan sonra. Çünkü sen ne kadar kendini değiştirmeye çalışırsan çalış, karşı taraf uyum sağlayamazsın. Yani aslında o kişiyle tanışmak istiyorsan aslında senin kendini değiştirmene gerek yok. Sadece senin kendini kabullenmen gerek. Değişim derken ondan bahsediyorum.
Kendini değiştirmeye çalışmayı bırak. Kabullenince zaten değişim kendi kendine başlayacak. Kendini takdir etmekten e, dolayı kendini kötü hissetme. O ruh ikizinle tanışmak için güzel pratik kabullenmedir. Kendini onaylama pratiği. Her sabah gün ilk başta uyandığında bunları yapabilirsin. Her sabah uyandığında kabullenmediğin içindeki bir şey seç ve onu kabullen. O problem diye düşündüğün şey, altında yatan şey ne olduğunu keşfet ve bir kağıda olabildiğince uzunca yaz. Sende problem olduğunu düşündüğün her şey. Ama onları algı çalışması yap. Aslında o sende problem olduğunu zannettiğin şeylerin aslında sana faydalı olduğunu yaz. Yani o problem dediğin şeylerin aslında sana ne kadar pozitiflik getirdiğini düşün. Algı çalışması yap. Pozitif bakış açısından görmeye çalış. Yani bir üzüme bakınca alkol görüyorsundur ama ona bakıp aa bundan şerbet de yapılır, şifa da getirir diye düşünebilirsin. Yani bakış açını değiştirmeye çalış. Bunu alıştırdıkça her gün yavaş yavaş bakış açını değiştirmeye başlayacaksın pozitife. Seni iyi hissettiren sürekli düşünceleri bulmaya çalış. O içinde mesela e, kabul et, kabullenmediğin kötü ya da karşıtın hisler vardır. Onları hisset ama onu hissettirirken o kabullenmediğin düşünceleri, her şeyi getir ama sizi hissettirecek onun içerisinde nedenler bul. Yani bu şey gibi, kafamda sürekli bir tane bir kere bir kere arı beni sokmuştur. Çok kötü hastanede şey geçirmişimdir. Böyle kötü bir anım geliyordur. Kabullenmiyorumdur. O anlara karşı, arılara karşı şeyim başlamıştır. Ama aslında bir anda düşünüyorum, aslında arı ne kadar yapsa da arı aslında kendini feda etti. Kendisi öldü. Normalde kendisi öldürmek istemez. Demek ki kendini savunmak istedi orada. Ondan dolayı şeyini soktu mesela. Ya da iyi tarafından bakmak. Yani kişisel algılamamak. Ya da arı bal yapıyor, hepimizin faydası için çalışıyor, ekosistem için. Bunun gibi. Mesela ben örnek veriyorum, kendimi duygusal olarak dengesiz olduğumu düşünüyorum. Şimdi bunun için bir onay kabullenebileceğim şeylere bakmam lazım. Sırf bu duygusal dengesizliğimden dolayı başkalarının olması gerektiği yerde olmalarını kabulleniyorum. Onlara baskı uygulamıyorum. Başka insanlar duygusal olarak dengesiz olsa da onlarla uyumlu hale geliyorum. Onlar benleyken kendilerini savunmalarına gerek yok. Ben başkaları için güvenli bir ortam yaratıyorum. Benim diğerleri gibi bir maskem yok. İçim dışım bir. Belki o birçok duygusal dengesiz kişiler var ama bu benim kendim keşfetmem için bir yol sunuyor. Mevlana demiş ya, derdime derman arıyorum. Meğer benim derdim benim dermanımmış. Başka pozitif yanlarda işte ben birçok insanı çekiyorum, insanlara ilham oluyorum. Benim başka insanlarla ilişkim aksine sıkıcı değil, çok canlı. Bu kendi içimde duygusal dengesizliğimi ben partnerimden saklamıyorum. Dürüstçe diyorum. O benim kim olduğumu biliyor. İçim dışımı. Böyle bir durum olduğunda o duygusal dengesizliğim yakındaki insanlardan destek alıyorum. Bağımlılıklarım yok. Sağlıklıyım. Ben duygularımı bastırmaya çalışmıyorum. Bunlardan kaçmıyorum. Onlar geldiği gibi paylaşıyorum. Benim için pes etme yok. Belki bazen savunmasızım, savunmasızım ama içim dışım bir. Ben o duygularımı bastırmak yerine onları onurlandırıyorum ve kabulleniyorum.
Dışarıdaki insanlar buna dengesizlik dese de. Ben o duygusal dengesizlik geldiğinde belki yardım istiyorum. O yardım istediğimde geliyor. İçimden dışarı sahte davranmak yerine, dışarıdaki insanlar gibi maske takmak yerine aslında o içimde ben olan o duygusal hislerimi hissediyorum, izin veriyorum. Maske takmıyorum. Onlar beni iyileştiriyor. Bakın halihazırda etrafınızda gördüğünüz her şey sizin ruh eşiniz, biliyor musunuz? Halihazırdaki eşiniz, sevgiliniz. Çünkü herkes sana kendini yansıtıyor. Dedim ya hani kendinizi kabullenmeniz lazım. Kendinizi kabullenmeniz derken dışarıda gördüklerinizden değil. O kabullenme derken dışarıda gördüğünüz her şey var ya. Kabullenmediğiniz, sinirlendiğiniz, uzaklaşmak istediğiniz her şey sensin. Çoğu zaman çoğu kişiye baktığında kabullenmezsin, sinirlenirsin, uzaklaşmak istersin, bağını kesmek istersin. O dışarıda gördüğünde, dışarıda gördüğünde kendinsin. Kendi içinde kabullenmediğin taraflar. Belki kötü diye tabir edersin. Karşı taraf aslında o da sensindir. Her şey sana kendini yansıtır. Özellikle de ilişkine bak. O ilişkine, evliliğine. Sürekli sana senin iyileşmemiş taraflarını yansıtır. Sen aslında biriyle neden ömür boyu evli, evlenirken ömür boyu iyi kötü günde olmak için yemin ediyorsun? Aslında o söz seninle alakalı. Yani sen her şeyin yüzeye çıkmasına söz veriyorsun. Onları kabullenip iyileştirmek ki ilişkin daha iyi devam etsin. Ama çoğu boşanmalara baktığınızda, eğer partnerinize de baktığınızda özellikle boşanmalarda partnerlere aynı şey oluyor. İki taraf da birbirine kendisinin iyi veya kötü yanlarını yansıtıyor. Ve bu yansıma ortaya çıktığında karşı taraftan hoşlanmıyorlar. Aslında karşı tarafta gördüğü kendilerinden hoşlanmıyorlar. Aslında kabullenmedikleri karşı tarafta kendileri, o kendi içinde hoşlanmadıkları hisleri kabullenmiyorlar. O gördüğün kendinsin, kendinden hoşlanmıyorsun. O karşına gelen kişi zaten onu sana yansıtmak için gelmiş bir sebep için. Ondan kaçacaksın, sonra gideceksin gene aynı hisleri. O hisler hiçbir zaman değişmeyecek ta ki onu kabullenene kadar. Yani ben niye bununla karşılaşıyorum diye sorup nalet okumak yerine örnek veriyorum. Bu durumu nasıl değiştirebilirim diye düşün. Ve unutma, karşı tarafsa o ilişkinde ilişkiyi iyileştirmek için baskın da olabilir. Unutma, bu evrendeki her şey, herkes senin bir uzantın. Sen biriyle evlendiğinde diyorsun ki senin her türlü haline kabulleniyorum. Yani sen onu her türlü haliyle kendini görmeye adıyorsun. İşte kabullenme olunca ne oluyor biliyor musun? Daha önceki gördüğün, kabullenmediğin tarafları görmemeye başlıyorsun. Onlar yok oluyor bir an. Yani aslında karşı tarafı değiştirmeye çalışmıyorsun. Yeni ilişkiler bulmaya çalışmıyorsun. Mevlana da dediği gibi dün zekiydim, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Zaten kendini değiştirdiğinde otomatik frekansın titreşimini yükselteceksin ve otomatikman çekmeye başlayacaksın. Yani kabullenme sonrası pozitif çekeceksin. Ve ne kadar pozitife geçersen o kadar pozitif titreşim olacak. Karşı taraftan onu ona meç olacaksın. Ve öyle bir pozitifte olacaksın ki karşında ya da partnerin vardır ya da başka e, negatif ortamlar vardır. O negatif ortamlar senin karşına çıkmayacaktır. Mesela e, senin bir sevgilin vardır. O kadar negatiftir ki ama sen o kadar pozitifsindir ki tam sana patlayacağı anda yoldan işten çıkmış eve gidiyordur. Arabası bozulur. Aradan bir iki saat geçer, negatifliği sönmüştür. Eve geldiğinde biraz daha pozitif gelir. Yani sen negatif çekmezsin. Gelin bir de bu başka bir örnek vereyim. Bu yansıma titreşimle alakalı. Mesela seni sürekli istismar eden bir kadınla berabersin. Sürekli hayatını kontrol etmeye çalışıyor. Hatta onunla kalmıyor, seni sürekli kötü hissetmene sebep oluyor. Eğer direkt olarak Onun davranışlarına girerseniz sorgulamadan kendini değersiz hissedeceksin, içinde nefret oluşacak. Ama işte sırf o kişi bile sırf bunları hissetmen için senin karşına çıkıyor. O senin kendi öz değerinin, öz sevginin farkına var diye. Ne kadar bunların farkına varırsan bu tarz sana böyle davranan, böyle hissettiren şeylerin karşına çıkması azalır. Daha az karşılaşırsın bu tarz olaylarla. Bunu şey gibi düşün. Bir köpek çıkıyor önüne, ilk defa görüyorsun, korkuyorsun. İkinci defa yine korkuyorsun. Üçüncü de artık korkmuyorsun, yaklaşıyorsun cesaret edip. Bir daha korkacağın olaylar önüne çıkmamaya başlıyor. Çünkü o korkunu yavaş yavaş yeniyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bu şey gibi yani, Allah'a sürekli dua ediyorsun, Allah'ım sabır ver diye. Sana sabır gelmez. Sana senin sabrını arttıracak güç olaylar gelir önüne. Öğren diye sabrı. Bunu bir düşün. Ruh ikizi var mı? Evet var. Ha, onsuz kendini eksik mi hissetmen lazım? Hayır. Ama sana çok güzel bir haberim var. Hala bir onu arzuluyorsan demek ki o gelecektir. Onunla tanışmak için bir arzu olmasaydı o gerçek olmazdı. Yani onun hala dışarıda geleceğine dair bir umut var. Güzel gönlünüze teşekkürler. Sevgiler, saygılar.